Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Burada bir Fatih Tekke açıklaması var. Bizim e, sevdiğimiz abilerimizden Olcay Çakır'ın bir Fatih Tekke yorumu var. Nwakaeme yorumu var. Onu bir kanalıma almak istedim. Kocaeli Spor Teknik Direktörü Selçuk'tan açıklamalar var. Özellikle Muçi detayı var. Burada çok önemli bir detay vereceğim şimdi sizlere. Trabzonspor takımımız iki tane ismi bitirmek için yoğun bir çaba sarf ediyor. Santofor ve stoper e, şey sol bek konusunda. Yeni bir detayımız var. Yeni bir isim var. Daha önce sizlere vermiş olduğum bir isim var. Yurt dışı basını yazıyor arkadaşlar. Onu konuşacağız. Augusto ve Sikan'la beklemedeyiz. Burada herkes gidecek diye beklerken burada bir sıkıntı olabilir. Augusto özellikle kararsız. Sikan kararsız. Burada detay son durum ne, bunları konuşacağız. Biraz Banza detayı geldi. Tabii bu Banza'nın e, takımdan ayrılacak olması sizleri heyecanlandırdı. Farkındayım. Keşke Trabzonspor'a gelsin diyorsunuz. Bunu da görüyorum ama şu an böyle bir durum yok. Sadece burada Banza'nın gidişi Sikan'ın Arabistan'a dönme ihtimalini arttırıyor. Oradan bir bağlantı var. Bütün detayları konuşacağız. Dolu dolu bir videoyla karşınızdayım. Elimden geldiğince bir video yapacağız. İnşallah beğeneceksiniz. Şimdi arkadaşlar şuradan bir başlayalım. Şimdi Olcay abinin yorumunu okumak istiyorum. Fatih Hoca'nın silkelenip kendisine gelip bu psikolojiden çıkması gerekiyor. Sanki dünya başına yıkılmış gibi bir görüntü vermemesi gerekiyor. Bu oyunculara da sirayet eden bir durum. Hoca her zaman güçlü karakterdir. Takım eksik, transfer politikası alakalı sorunlar var. Bunlar bir süreç. Bu süreçte alabileceğiniz en iyi sonuçları almalısınız. Evet, bugün ben de bunu konuştum. Fatih Hoca'nın şimdi herkes suratını, işte vücut dilini, ifadelerini, röportajlarını konuşuyor. Ama sonuçta Fatih Hoca'nın mutsuz olduğu bazı bölge durumlar olduğu net. Çünkü bu Süper Lig'de şu an en çok transfere ihtiyacı olan, bu Süper Lig'de bana göre en kısıtlı kadrosu olan takım biziz. Sahadaki on bir oyuncumuz iyi oyuncular ama alternatifleri onlara bir şey olduğunda sırıtan alternatifler. Yarışan bir takımın bu şekilde yarışma şansı sıfır. Sadece on bir tane oyuncuyla olmaz arkadaşlar. Biz sadece on bir tane oyuncuyla bütün maçları oynayamayız ve bütün maçta hiç değişiklik yapmayacağım abi. Sahaya giren, mesela o, örnek veriyorum, Olayı oynatıyorsun. Her zaman iyi olmayacak bu. Kötü olduğunda kenardakini soktuğumda ben olayını kötü halini arıyorsam problem orada çıkıyor. O zaman ben şampiyonluk yarışında olamam. Sahadakinin kötü halinden giren daha kötü olduğunda zaten maç kaybedersin. Bizim problemimiz bu. Bizim yapmamız gerekenler çok net arkadaşlar. Stratejik anlamda ben yönetime, sesimizi duyurduğumuz herkese elimden geldiğince bunu söylüyorum. Doğru transfer politikamızı Gene sahaya yansıtmamız lazım. Geç kalınmasın. Aman kulübümüze işte ekonomik anlamda acele edilmesin. Aman önümüzü görelim. Şimdi biz kaybettik Süper Kupayı. İstanbulspor on bir on birdeki durum ortada. Artı dönüyorsun. Şimdi Kocaelispor maçına geliyorsun. Kocaelispor maçındaki kötü sonuçlar ne olacak? Gene bir fatura gelecek sana. Hemen ertesi gün indireceksin. Bakın yarın Cuma. Bu gece sol bekin bitmesini bekliyorum ben. Hala <laughs> bekliyorum arkadaşlar. Sol bek bitsin. Yarın gelsin adam idmana çıksın. Pazar güne kadar kadroda olsun endeyse. Şu an sol bekimiz yok. Mustafa iyileşecek. Evet, Mustafa sol bek olarak gelecek gibi görüntü var. Ama Mustafa bir buçuk aylık neredeyse çok ciddi bir sakatlıktan döndü. Daha takım antrenmanını yapalı bir iki gün oldu. Tekrar sakatlanırsa düşüncesi de olması lazım. Burada böyle bir durumumuz var. Şimdi Selçuk diyor ki bakın Kocaelispor şimdi transfere geleceğim ama bu konularda araya atalım arkadaşlar. Hep transfer hep transfer başımız şişiyor biliyorum. Kocaelispor Teknik Direktörü Selçuk'un yorumu var. Çünkü güçlü bir takıma karşı oynayacağız. Biz maç hazırız falan oralara girmiyorum. Her ne kadar son dönemlerde formda olmasa da öyle gözükse de ligin en önemli takımlarından birisi demiş Trabzonspor takımı için. Bakın son dönemlerde formda olmasa da bu, bu artık herkes tarafından konuşuluyor. Trabzonspor takımı iyi oyun yok. Kadro kalitesinde düşüş var. Alternatif anlamında istediği alternatifleri yok. Puan ve oyun anlamında da aşağıdayız şu anda. Skor anlamında da aşağıdayız. Zaten bunun dışarıya yansımasının en önemli sebebi de Fatih Tekke, kusura bakmasın. O mimikler, o suratın düşmesi, o özgüvenin gitmesine sebep olur. Acilen Olcay abinin dediği gibi acilen toparlanıp şöyle bir yumruğunu vurup neşeyi katıp coşkuyu vermesi lazım kenardan. Net söylüyorum bakın. Burada benim için çok önemli bir detay var. Selçuk diyor ki Muçi iyi oyuncu, ona gol attırmayacağız diyor. Onuachu milli takımda. Şimdi on yedisinde Afrika, Afrika'da maçı var. Fas, Fas'taydı değil mi yanlış hatırlamıyorsam? Şimdi gelecek diyen arkadaşlarımız var. Bir önceki videomda söyledim. Onuachu'nun gelme şansı çok zor. Adam arkadaşlar on yedisinde maç oynayıp on sekizinde maça nasıl çıksın? Hadi yedek diyelim. Özel uçakla gönderdin. Kulübeye sokabilir misin? Mucize yani mucize diye düşünüyorum. Kupa töreni var. Üçüncü olacaklar diye düşünüyorum ben. Yani üçüncü olsunlar bari oynayacak. Şimdi Osimhen bir orada bir mırın kırın yapıyor diye haberler var. Bilmiyorum, belki de Onuachu'yu oynatacaklar. İşte böyle iş, işten geçince tam finalden kaçıyor abi, oynuyorlar. Biraz düştü mü takım hemen kaçışa geçiyorlar. Çünkü kulüplerden arıyorlar oyuncuları. Aman oynama, aman sakatlanma gel, tamam oynadın oynayacağın kadar. Şampiyon olamıyorsan risk etme. Biz bunları çok gördük daha önce. Şimdi Onuachu'nun gelme şansı çok zor. Onu söyleyelim arkadaşlar. Burada Onuachu'nun olmadığında bak Augusto şimdi arkadaşlar bizde bazı şeyler plansız. Olay Bey'i göndereceğiz diyoruz. Sikan'ı göndereceğiz diyoruz. Augusto'ya da diyoruz ki git.
üç tane oyuncuya git diyorsun. Şu an santraforun yok. İki santraforun da satılacak. Belki de Kocaelispor maçından sonra Augusto gidiyor. Şimdi bu, bu kafayla beraber Kocaeli'ye gidiyorsun. Takımda çok ciddi eksikliklerin var senin. Sol bekin yok. Stoperini yeni getirdin. Allah'tan stoper geldi. İşte Galatasaray maçı olmasaydı o stoper de bence şu an Kocaeli maçından sonra gelirdi. Şimdi geldiğimiz noktada bu takımın en kilit ismi kim? Muçi. Ne diyor Selçuk? Muçi'ye gol attırmayacağız diyor. Çünkü biliyor ki Muçi atınca Trabzonspor kazanıyor. Biliyor ki Muçi'den başkası gol atamayacak. Ben diğerlerinden ziyade Muçi'yi kapatmam lazım. Ne yapacak? Ya bunları niye söylüyorsun demeyin. Selçuk zaten analizlerini yaptım diyor. Detaylı şeylerini pay- izledik. Oyuncularımla paylaştım. Hazırız diyor Selçuk zaten. Bunu benim dememe gerek yok. Adam diyor ki Muçi'ye gol attırtmayacağız. Demiyor Augusto'ya gol attırtmayacağım. Demiyor işte Sikan'a gol attırtmayacağım. Neyse adam Selçuk işi biliyor. Muçi'nin şutu güzel. Şutunu attırtmayacağım. Ceza sahasında ona dikkat edeceğim de, diyor adam resmen. Bizim burada alternatif golcülere ihtiyacımız var. Bakalım. Şimdi e, Ernst Muçi bu arada toplam on yedi tane maç oynamış. Resmi dokuz gol iki asist yapmış. Toplam on yedi tane maçta bence müthiş bir istatistik, onu söyleyelim. Şimdi geliyorum transfer arkadaşlar. Birazcık konuşmak istedim. Biraz yorumlamak istedim sizlerin de izniyle beraber. Şimdi e, Augusto'nun özellikle gitmek istediğiyle alakalı net bir şey yok. Ben gideceğim demiyor ama şöyle bir şey kesinlikle konuşuluyor. Sabahki videomda da söyledim. Augusto arkadaşlar sezon sonuna kadar Trabzonspor'da oyun futbolunu oynamak istiyor ve sezon sonu gidecekse sezon sonu gitmek istiyor. Çünkü Arabistan'a gitmek radikal bir karar. Yani tamam para kazanıyorsun ama geri dönüşlerde sıkıntı yaşarsın Arabistan'dan. Augusto'ya da sadece Arabistan'dan teklif yok. Avrupa'dan da teklif var. Augusto da diyor ki ben güzel bir iş yapıyorum. Bu da gözüküyor. Ben Avrupa'ya gideyim diyor. Mesela Sikan, Kasımpaşa diyoruz. Arkadaşlar şu ana kadar Sikan'ın anlık konuşuyorum. Akşama gece ne olur bilmem. İmza atmamasının sebebi Sikan'ın birçok kulübün araması. Bakın bugün Toulouse takımı bizzat menajerini arıyor. Bugün Toulouse takımı bunu başkan da biliyor. Ve şu an kafalar karışık. Üçer dörder milyon eurolar görüyor. Yani neredeyse yedi sekiz tane takım bir tane oyuncu istiyor ve sen onu on dakika bile oynatmaya korkuyorsun. Biz nasıl bir oyuncu grubuyla sahipseniz orası da ayrı bir durum. Sikan ve Augusto'da böyle bir durum var. Yabancı gönderemezsek yabancı olmaz. Transfer yapamazsın. Ciddi bir kaosa girersin. Bunların hepsini hesapladığımızı düşünüyorum. İnşallah hesaplıyoruzdur. Şimdi e, yeni bir detay vereceğim şimdi size. Yurt dışı basını yazdı. Bitmek üzere olan isimlere geleceğim ama şu ismi de bir ufak bir değerlendirmek istiyorum sizlerden e, izninizle arkadaşlar. Gene Serdar kardeşimiz sağ olsun yurt dışı basınından gene almış olduğu bir bilgi. E, onu şimdi sizinle beraber paylaşacağım. Daha önce ben bu oyuncu sizlere söylemiştim.
Şimdi kulübümüzün e, ilgilenmiş olduğu bir isim var demiştim hatırlarsanız. Krepin Diatta. Şimdi bir kanat oyuncuların adı geliyor. İşte Nakamura'nın adı geldi. Afra, Afam mıydı? İşte bu Katarlı oyuncunun adı geldi. Birçok oyuncu konuştuk. Oyuncu Monaco'da Lig birde oynuyor. altı milyon euroluk bir piyasa şey piyasa değeri var. Oyuncu Senegalli, sağ kanatta oynuyor. elli yedi maçta iki tane gol yapmış milli takımında. Bu sezon Monaco'da on maç sıfır gol bir asist. Oyuncu Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzon ve Lens takımları. Bak bütün takımların adını yazmışlar. Belli ki bir menajer haberi de olabilir. Menajer iddiası da olabilir ama oyuncu sağda ve solda oynayabiliyor. İki kanadı da kullanabiliyor. Ve e, Kulüp Brugge'dan Monaco'ya on altı milyon euroya iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılında gitmiş. Gerçekten iyi bir paraya transfer olmuş. Şu an daha önceden de konuşulmuştu. Masamıza gelen bir oyuncuydu. yirmi altı yaşında, kulübümüzün ilgilendiği bir isim. Ama şu an için girişim var mı yok mu onu teyit edemiyoruz ama Fransa'da olması, Monaco'da olması, kulübümüzün yetkilileri şu an Fransa'ya uçması, bu tabii ki de oradaki ihtimalleri güçlendiriyor. Şu an kulübümüz Fransa'da, yöneticilerimiz Fransa'da, bazı yöneticilerimiz işte e, Santrafor oyuncumuz Antalya'da onunla görüşüyor deniliyor. Bazı yönetici, bazı ekip bir e, Fransa'da zaten direkt çözmeye gittiler. Bakacağız şu an e, Trabzonspor takımımızdaki durum bu şekilde. Gelelim bitmeye yakın isimlere. Arkadaşlar biz Santrafor konusunda aslında kararımızı e, yani Onuachu gider şey olay e, Augusto giderse Trabzonspor takımımızın kafasındaki olay net. Yani kesinlikle netleşti. Biliyorsunuz e, Deniz Kaplan, e, Deniz Kaplan'dı yanlış hatırlamıyorsam. Daniel Kar, Kar, e, Karlsbakk. Daniel Karlsbakk. Niyeyse hep Deniz aklıma geliyor. Kusura bakmayın. Daniel Karlsbakk şu an Trabzonspor takımımızın düşündüğü öncelikli oyuncu. Santrafor konusunda eğer bir aylık olursa, Sikan giderse de belki düşünülür. Ya kontenjan ne olacak o zaman? Kimi içeriden Olagbe'ye mi göndereceğiz? Muşari mi kiralayacağız? Savic'i mi donduracağız? Bunların hepsini göreceğiz arkadaşlar ama şu anki görüntüde e, bu oyuncu bitirmek istenen başka bir oyuncu ve Fatih Tekke alın dedi. Kulübümüzün başkanı da bunu bitirmek istiyor. Hoca özellikle bu oyuncuyu alın dedi. Augusto gözden çıktı arkadaşlar. Bu pazarlıklar geldi. Augusto'ya da git dendiyse Augusto gözden çıktı anlamına gelir. Orada Augusto'ya da bay bay diyebiliriz her an, onu söyleyelim. Sonuç olarak şöyle de bir Ol, e, Olcay Çakır abimizin bir yorumu var. Nwakaeme çok seviliyor. Sol beke geleceğim oradan. Daldan dala konduk bugün ama ne yapalım. Nwakaeme çok seviliyor. Tribünden de çok destek vardı. Profesyonel kulüpler zamanı geldiğinde vedalaşmayı bilmeliler. Nwakaeme, Visca bunlar çok önemli karakterler. Okay ve Ozan da bunlara münasip bir yol bulup yolların ayrılması önü açılmalı. Kulüp yönetimlerinin daha hızlı bir aksiyon planı olmalı demiş. Müthiş bir yorum. İmzamı atıyorum. Gerçekten müthiş bir yorum. Bugün sabah konuştuğum bir yorumdu bu. Birebir aynısını yapmış Fatih şey Olcay abi de. Tebrik ediyorum. Ben kesinlikle imzamı atıyorum altına.
Sol bek konusunda da Ekomio biliyorsunuz gündemimizde, oyuncuyla anlaştık. Kulübünden haber bekliyoruz. Onu almaya yöneticilerimiz bizzat kendileri gidip alacaklar Şibuke'de yaptıkları gibi. Bunu bekliyoruz. iki. Trabzonspor takımımız Yogva'yla da bir prensip anlaşma var. Kulüp tarafı da çözüldü. bir buçuk milyon euro istese hemen alıp geliyor deniliyor. Ama Ekomio'yu Fatih Tekke onayladı. Yogva'da bazı kafa karışıklıkları var. Ekomio'yu onayladığı için Ekomio'ya dönüldü deniliyor. Bunu da yakından takip edeceğiz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.